Olay ne biliyor musun Ferhat'cığım? Sen şimdi o kadar para ver, Ferrari al. Ha?
Tamam.
Git Gucci'den tişört al.
Tamam, güzel, gayet hoş.
Sonra?
Yani normal, evet. Gel Nemo'ya bin, öyle mi diyeceksin yani?
Ya.
Abi bu bizim her şeyimiz ya. O arabalar bugün var, yarın yok yani. Bu her zaman var.
Tamam da biz niye malzeme almaya Ferrari ile gitmiyoruz?
Ya o kadar da değil yani, ayıptır yani. Görmüşler gibi.
Görmedik oğlum.
<laughs> İzolasyon malzemesini.
Allah Allah. Bunun ayıbı yok, görmedik yani.
Doğru, sonradan gurmeyiz yani.
İlk defa aldık yani. Tamam. Niye izolasyon almaya Ferrari ile gitmiyoruz?
Ama bir de ne ya izolasyon önemli.
Kartal'a izolasyon aldık ama yani.
Abi. Oğlum arabayı kimseye ellettirmiyorsun ki, bak şimdi biraz sinirlen buraya.
Öyle öyle. Evet, şöyle. Simit acıdır ha.
<laughs> Allah dur, Allah hiçbir şey.
Elemez diyorum cıdır cıdır mengdeye yatır. Dün ayran gelirsin ya Allah.
Adam diyor ki bugün yağmur yok ki diyor, simitler çıtır çıtır.
Allah şöyle.
Ya.
Simidi yedin mi lan?
Yedim abi.
Ha.
Şuna bir tane daha versene.
<laughs> Ya
Şimdi bana sakın demeyin ha. Olan var olmayan var. Bir simit yani. Git çalış 1 milyon. Pazarlık et 750'ye veriyor.
Millet artık sokakta yiyor yemeği.
Şakir. Hele şu simidini bitir. Günaha giriyorsun ha.
Buraya ne yapıyor lan? Tramvay yolu yapıyor lan.
Of. Of.
Beşinci simitten sonra.
Çok lezzetli ama. Taş fırın simidi böyle oluyor ha. Arkadaşlar selamlar.